Herkese merhaba arkadaşlar, Boş Adam kanalından ben Mehmet.
Ben de Salih.
Bugün sizlerle birlikte Mineplex'te Hunger Games oynuyoruz.
Aynen abi. Herhalde 30.
Evet.
dönem olmuştur lan.
Oldular herhalde, hadi.
Ana ben ortaya gitmeyi unuttum lan.
Lan hiçbir şey almadım. Salih hadi. Salih. Salih.
Üstüne bereket yemek aldım, gel. Gel gel şuradan gel.
Evet arkadaşlar, bu videonun çekilme amacı aslında bir duyuru mu?
Ne diyorsun lan?
Duyur işte oğlum. Arkadaşlar, sayenizde 200 aboneye ulaştık. Sizlere buradan teşekkür ediyoruz sizlere.
Tebrik ediyoruz. 200 abone oldunuz.
Nah alırsın, nah nah. Ah, da başkası zannettim lan.
Evet o.
Kılıcı çektim, az daha vuruyordum ha.
Vallahi mı?
Yemin ediyorum bak.
Yemeğin var mı?
Yok kanka, hiçbir şeyim yok.
Adam geliyor. Kimse kılıcı.
Lan.
Niye kapattın oğlum sen?
Da bana vuruyorsun. Kestim.
Bak gel gel.
Kestim.
Helal. Helal. Ben canım çok az. Gel taş kılıcım var.
Aa, altın bot. Aa, taş kılıç.
Gel gel. Şuradan yavaş yavaş benim iki kalp canım var çünkü adam bana bayağı hasar verdi. Aşağıda iki tane adam var. Onlara çaktırmadan. Gel gel buraya inmeyek.
Lan oha. Lan. Salih şuraya bak.
Ne oldu?
<laughs> Oraya düştüm lan.
Kırıldı mı? Kanka gel gel bu tarafa doğru gelmeye çalış.
What the fuck?
What the fuck diyor. Aşağı mı atlıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel hemen gel hadi gel.
Kaza mübarek ola.
Allahu Akbar. Hadi Ramazan-ı Şerif hatırına.
Allahu Akbar. Ah! Ucunda durdum ya, lanet olsun ya.
Cenabetsin sen.
Ah. Neyse, chest inşallah almamışlardır. Aa, balta çıktı. Salih yanıma gel.
Fevzi gel ençatla ençatla gel. Kılıcını ençatla gel.
Neredesin?
Dur dur geliyorum. O merdivenlerin oradayım bak yine.
Ha, geldim. Neredesin hani?
Oo ground power. Ben sağ tıkla yapınca kanka etrafımdakiler bir şey oluyor. Gel gel şuraya.
Adam var ha üstte, sen adamı şey yap. La yapamıyorum.
Niye?
İkinci seviye diyor. Ha tamam. Yaptım.
Tamam.
Keskinlik.
Oo iyi. Gel hadi. O 6.25 olmuştu değil mi?
Bilmiyorum ki, bakayım. Ah, solda adam var. Salih. Kestim lan.
Helal kanka bana bir şey varsa versene.
Al kanka sana elma.
Ben bayağı hasar yine aynı şey. Ben hasar veriyorum. Ben de bir sürü yemek var şu içinde belki. Sen de chest plate, chest plate varsa at.
Kanki al kafa. Al bot. Bu kadar var. Bir tane daha kafa var.
Tamam. Sen adamda chest plate düştü lan, onu giysene.
Aa onu bana atsana la.
Giy giy sen giy.
Harbi la.
Al al sen giy abi, sen düşürdün sen. Sen kesin sen.
Kusura bakma la. Yanlış yaptım. Neyse hadi.
Ha ben de chest yaptım. Bak.
Hadi Salih, azimle sıçacağız hadi.
Ve bütün oyuncuları deleceğiz. Şurada dikkat et, lav var.
Azimle sıçan duvarı deler. Oğlum ben kesin öleceğim. Ah. Atladım tamam.
Kanka keserlerse zaten ölürsün.
Yanıyorum Fuat abi.
Gel. Neredesin?
Arkandayım, hadi gidelim.
Adamsın. O kadar öküz gibi olmuşsun lan sen.
Oo.
Aa ben bir düzeleyim dur. Ha, tamam.
Aa karşıda chest var. Aa Superman.
But Superman, fuck you.
Gel kanki karşıdayım.
Ha ben de var bende. Aa taş balta buldum.
Destek geliyormuş, gitsek mi? Neredesin lan? Ha gördüm. Come on bitch.
He? Aa bende lag oldu.
Çakmak taşı. Bir adet çakmak taşı.
Tamam güzel.
Hadi gel.
Neredesin? Hı, bir yemek yiyeyim.
Ben de yemek kalmadı la.
Taş balta mı iyi? Taş balta atabiliyor musun?
Lan.
Allah Allah Allah. Fevzi bana bir şaplak at bebeğim.
Al.
Tamamdır.
<laughs> Zevkle.
Yeah. 3 dakika sonra chest'ten gelecek. Ha bu 8 kişi kalmış. Tamam bir video daha çıkacak belki.
İnşallah hadi. Çıkmazsa da zaten.
Hadi inşallah.
Bunu da atarız ya ama. İlla.
Aa chest buldum. Aa taş kılıç.
Aa helal. Aa bir tane daha var.
Dur chest al. Dur bak.
Lan bana vurdun.
Ben şimdi lagla alacağım bak.
Lan lan.
Al. Çürük et var.
Laga girdim.
Çürük et var. Gel.
Laga girdim. Laga la,
Vuruyor mu?
Ha düzeldim lan. Ha düzelmedim. Sen bana bir şaplak at. Ha tamam. Lan gene düzelmedi. Ha. Sikeceğim ya.
Anasını satayım. Ne oldu?
Aa et alırım bir daha.
Grand doğru.
Çürük et çürük ettir.
Zombi et yemen yoksa vereyim ben sana.
Çürük et çürük ettir salla. Grand Pond ne la?
Vallahi hiç bilmiyorum. Bizim yeni aldığımız kit herhalde. 2000 liraya bir gems verdik. Şey aldık, kit aldık. Başımızdan geldi.
Evet baş.
Sen yalın ayağı mı geziyorsun lan? Al şunu.
Ha ben çıplak giydim.
Cıbıl. Çıplak ördeğe ne denir Fevzi?
Ne denir?
Çıplak ördeğe cıbıldak denir. Fevzi? Fevzi? <laughs> Adam sandalyeden düştü.
Ulan Salih.
Gel.
Aa.
Gel şu madenlere girelim bebeğim.
Aa ne güzel la. Sağ mouse yapınca şey oluyor. Ama 6.8 saniye veriyor.
Bitch bitch I'm a
Tamam.
Lan düşeceğim sadece, çekil. <gasps> Ben çıkacağım. Aa, chest.
Çık oğlum, bir şey demiyorum ben sana. Boş mu dolu mu?
Aa, et.
Aa, buralar aslında abi buralar almamışlar mı ya? Almışlar çünkü burada adam ölmüş.
Almışlar. Aynen, adam burada yere sermişler.
Bak biraz önce var ya demir kılıç yapacaktım. Crafting bulamıyordum.
Ha, şimdi crafting önümüze çıkıyor.
Öyle adam yani arasak bulamayız diye böyle bir şey.
Neredesin lan?
Kanka var ya biz bence biraz burada bekleyek. Çünkü burada öküz gibi chest var.
Ha, gördüm seni.
Görüyorsun değil mi?
Geldim yandan.
Ana çatıya çıktım.
Aa. Şu chest'i alacağım.
Tut tut tut.
O zincir zırh.
Tut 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 tut. Aa bana alsana.
İki tane gel. Gel gel, iki tane.
Altını. Neredesin?
Gel, arkandayım.
At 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 at. Altını bana at. Sen al.
İki tane zincir var oğlum, neyin kafasını yaşıyorsun? Chest'ler yenileniyormuş. Ne bak?
30 saniye. Kanka burada chestlerin hepsini toplayacağız. Sen orayı topla, ben burayı topluyorum.
Sakin ol. Sakin ol adamım. Evi sinek bastı, bir dakika.
Dur. Öldüreyim sineği. Dur daha 30 saniye var. 15.
15. Lan
Sonunda 5 kişi kalmış lan. Çok iyi.
hadi.
10.
9.
9. 8.
8.
Kanka roketler geliyor. Allah. Hemen toplamamız lazım Fevzi.
1. Allahu Ekber.
Fevzi. Boşver lanet olası chestleri. Canımızı kurtaralım dostum.
Neredesin lan? Ha.
Biraz chest de Allah canım. Geç bunu.
Ben de şu çatıdakini al.
Geç. Tamam gel gel gidiyoruz hadi. Yolda.
Aa, sana taş kılıç buldum.
Benim de var zaten. Fevzi ben kaçarım.
Neredesin? Neredesin?
Kaçara kaçarım.
Ne tarafa kaçıyorsun lan?
Aşağı indim aşağı. İn aşağı. Bir yerden bir yol bul, in aşağı.
Lan adam. Lan aşağı düştüm ya.
Gel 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 gel. Takip et beni, takip et gel. Geliyor mu?
Geliyorum.
Abi ölme, sakın ölme. Ölme Fevzi'cim lütfen.
I'm a boss ass bitch.
Daha çok genç.
Oy.
Ananı satayım. Ağzıma sıçtılar Fevzi, ağzıma sıçtılar.
O hayır, öldüm ya abi, yapma be. Salih yaşıyor mu lan?
Yaşıyorum abi.
Evet ya, bunu atak ya.
Zaten son 3 2 kişiye kalmışız. Baksana artık.
Aynen.
Yani şu şeyler olmasa bombalar biz o adamı da alırdık.
Evet arkadaşlar. Şerefsiz bombalar. Neyse arkadaşlar, videoya burada son veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Böyle 2 kişi abone şimdiden de teşekkür ederim.
Daha nice 500'lere,
215 bin lira.
2000'lere, 3000'lere.
Şu an 100 mü diyemiyorum. <laughs>
Aynen. Daha şu an hedefimiz, şu anlık hedefimiz 500 abone arkadaşlar. Sizden destek bekliyoruz. İnşallah hedefimize ulaşırız sizin sayenizde.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.